Kolaylık olaraktan kılmıştır. Allah böyle buyuruyor. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٍ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا, kim hasta olursa sizlerden, ev ala seferin veya seferde olursa فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ, o yemiş olduğu günlerin başka günlerde yerine getirerekten oruç tutsun diye buyuruyor. Bu Allah'ın emridir. Evet, sefere giden kardeşlerimize de Allah müsaade etmiştir. Oruç tutmamalarını döndükten sonra en yakın zamanda o yedikleri orucu kaza ederler. En yakın zamanda. Geciktirmemeksizin. Çünkü hayrul amali aciluhu. Amellerin en hayırlısı acele olanıdır. Bugünkü ameli yarına koymamak gerekiyor. Seferden döndün, kaç gün yedin seferde iken? Üç gün, beş gün, bir gün. Ne yapacaksın? O yemiş olduğun günlere döndükten sonra kaza edeceksin. Evet, demek ki Allah'ın lütfu ve ihsanıdır ki ümmeti Muhammed'e, ümmeti Muhammed'e Ramazan-ı Şerif'i seferdeyken bile yemesini caiz görmüştür. Caiz görmüştür. Beşincisi, nafile namazlarına gelecek olursak, farz namazlarını öğrendik nasıl kılacağımızı. Farzların dışında kılınan bütün ibadetlere nafile denilir. Farzların dışında kılınan bütün ibadetlere nafile denilir. Allah'ın lütfudur ki kendi rızasını kesbetmek için bizleri bir ibadette yetinmemiştir Rabbil Alemin. Muhtelif ibadetler göstermiştir. Ki o ibadetlerde de hakeza derecemiz yükselsin. Amel yapmakla bizim kıyamet gününde bizlere verilecek dereceler yükselsin diye Hazreti Allah farzın dışında da nafile ibadetleri bizlere göstermiştir. Yaptığımız zaman sevabını alırız, mükafatını alırız. Yapmadığımız zaman Allah bize sormaz. Rabbimiz bize sormaz. O lütuf ve ikram sahibidir. O bizim maslahatımızı bizden daha iyi bildiği için Hazreti Allah nafile ibadetlerini de bizlere meşru kılmıştır. Ve bunları bizlere teşvik etmiştir. Evet, diyelim ki nafile ibadeti, arabana bindin gidiyorsun, otobüstesin veya affedersiniz hayvanın üzerindesiniz. Nafile namazı kılacaksınız farzın dışında. Abdestinizi aldınız, bindiniz bineğinize, hangi tarafa yönelirse yönelsin nafile namazını kılabilirsiniz. İki rekat kılabilirsiniz, dört rekat kılabilirsiniz, daha fazla kılabilirsiniz. Nafile namazını istediğiniz şekilde hayvan veya arabanız herhangi yöne yönelirse yönelsin, bunu kılabilirsiniz.
Kıble şart değil mi hocam?
Kıble şart değil nafile namazlarında. Niçin? لِقَوْلِ İbn Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Allah Ondan razı olsun. İbni Am İbni Ömer radıyallahu anh'ın sözüne göre inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam onun üzerine olsun. Kâne yusalli diyor Peygamber Efendimiz. Kâne yusalli kılıyor idi. Nafile namazlarını kılıyor idi. Haysu teveccehet bihi nâkatu. Devesi herhangi yöne yönelirse yönelsin, Allah'ın Resulü nafile namazını kılıyordu diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah. Bundan dolayı da bundan dolayı da biz de herkese abdestli isek, yolda gidiyor isek, otobüsümüze bindik, binmiş isek nafile namazlarımızı, nafile namazlarımızı herhangi yön olursa olsun kılabiliriz. Çünkü Allah'ın Resulü kılmıştır. O bizim için önderdir. Onun hal ve hareketleri, bütün işlemleri bizim için hadistir. Bu hadise uyaraktan bizler de hakeza nafile namazımızı istediğimiz yöne kılabiliriz. Niçin? Allah bize bunu farz kılmamıştır. Emretmemiştir. Resul-i Zişan Efendimiz bizlere bunu emredip meşru kılmamıştır. İlla kılacaksınız diye. Ama derecemizin yükselmesi için, daha faziletli amel almamız için, daha güçlü olmamız için, daha fazla sevap almamız için bu nafile ibadetleri elbette ki yerine getiririz. Derecemizin yükseldiği için. Bundan dolayı nafile ibadetlerimizde kıblaya yönelmek şart değildir. Altıncısı değerli kardeşlerim, cevazul cem'i beyne zuhreyn evil aşaeyn. Öğle namazıyla ikindi namazını, akşam namazıyla yatsı namazını, yatsı namazını beraber kılmak caizdir. Hanefi mezhebinde malumdur ki cemi tehir ve cemi takdim iki yerdedir. Arafat'ta, Arafat'ta öğle namazını kıldıktan sonra hemen kamet ediliyor. Ne yapıyoruz? İkindi namazını kılıyoruz. İkişer rekat. Akşam namazı olduğu zaman akşam namazını Arafat'ta kılmıyoruz. Nerede kılıyoruz? Müzdelife'de kılıyoruz. Arafat'ta akşamla öğle namazından sonra ikindi namazını kıldığımız zaman buna cemi takdim diyoruz. Çünkü ikindi namazını vaktinde önceye takdim ediyoruz. Cemi takdim oluyor. Yatsı namazına takdim ettiği, tehir ettiğimizden dolayı da akşam namazını buna da cemi tehir deniliyor. Hanefi mezhebinde bu iki yerde, bu iki yerde cemi takdim ve cemi te, cemi te, tehir olmuş oluyor. Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden bir tanesini gördü ki akşam namazını Akşam namazını Arafat'ta kılıyor. Ona Peygamber Efendimiz buyurdu. Es-salatu emamek, es-salatu emamek. Namaz önünde, yani Müzdelife'yi tarif etti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama diğer bazı mezheplerde, diğer bazı mezheplerde caizdir. Öğle namazından sonra ikindiyi kılmak veya ikindi öğle namazını ikindiden sonraya tehir etmek. Akşam namazından sonra yatsıyı kılmak veya ikindiden yatsı, akşam namazını yatsıdan sonraya tehir etmek caizdir. Caizdir. Seferi hallerde. Seferi hallerde Allah'ın Resulü, Allah'ın Resulü yaptı, yaptığından dolayı da bunu burada bazı ulemalar caiz görüyorlar. Caiz görüyorlar. Seferi halinde bunu meydana getirmek, böyle yapmak büyük bir kolaylıktır ümmeti Muhammed'e. Büyük bir kolaylıktır. Çünkü öğle namazında bulmuş olduğun vakit, vakitteki fırsatı ikindide bulamazsın. Akşam namazında bulmuş olduğun fırsatı ne yaparsın? Yatsıda bulamazsın. Bundan dolayı, bundan dolayı yatsı namazını, yatsı namazını akşamdan sonra veya akşam namazını yatsıdan sonra kılmak, ikindi namazını öğleden sonra veya iki, öğle namazını ikinden sonra kılmak seferi halinde caizdir. Ümmeti Muhammed'e bir kolaylıktır. Seferi halinde böyle yaptığımız zaman, böyle yaptığımız zaman bu kolaylığı da ümmeti Muhammed'e Allah'ın Resulü sağlamıştır. Peki buna karşı bir delilimiz var mı? Niçin yapıyoruz böyle? Evet var. Var. Çünkü Hazreti Muaz radıyallahu anhu büyük bir sahabeydi. Muaz İbni Cebel büyük bir sahabeydi. Medine-i Münevvere'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı şeye gönderdi. Yemen'e gönderdi. Vali olaraktan Yemen'e gönderdi. Peygamber Efendimiz bunun emanetine güveniyor idi. Dedi kendisine, bime tahkumu ya Muaz, neyle hükmedeceksin? Bi kitabillah. Allah'ın kitabıyla hükmederim. Fe illem tecid, bulamasan fe bi sünneti Resulillah. Resulullah'ın sünnetiyle hükmederim. Bulamasan onda da ey Muaz dedi Resulü Zişan Efendimiz. Fe eştehid, içtihad ederim ey Allah'ın Resulü deyince Allah'ıma hamdolsun ki Resulünün Resulü kendisinden razı olan bir Resulü oraya gönderdi diye buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Muaz buyuruyor ki haracna, çıktık ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizle çıktık birlikte. Fi gazveti Tebuk, Tebuk savaşında. Fekâne yusalli zuhr vel asr, öğleyi ve ikindiyi cemiyan, ikisini birlikte kılıyordu. Vel mağrib vel işâ, akşamı yatsıyı da yine birlikte kılıyordu diye buyuruyor Hazreti Muaz radıyallahu anhu, Allah'ın Resulü. Bu hadisten alaraktan Bazı mezhepler seferi halinde öğleyi ikindiyle, akşamı yatsıyla kılmayı caiz görmüştür. Evet değerli kardeşlerim, seferi halinde, seferi halinde meydana gelecek, yapmamız gereken bazı hükümlerden bazılarını sizlere izah ettik. Şimdi evet, sefere çıkmazdan önce yapmamız gereken bir takım adab ve usuller vardır. Bunlar da sizlere kısaca bahsedelim. Evet, birincisi sefere gideceksin. Yanında başkalarının emanetleri var. Herhangi bir verilmesi gereken, gereken şeyleri var. Onları sahiplerine vereceksin. Çünkü sefere gidiyorsun. Seferden ya dönersin ya da dönemezsin. Helak olma zannı daha galiptir sefere gittiğimiz zaman. Sefere gittiğimiz zaman Allah korusun helak ve telaf olmanın zannı daha galiptir. Senin vereceğin emanet var ise, söyleyeceğin bir şey var ise bunları ne yapacaksın? Ehillerine, sahiplerine teslim edeceksin. Bu farz vacip değildir. Adab ve usuldür. He. Bunu yapman adab ve usulünü yerine getirmiş olursun. İkincisi değerli kardeşlerim, sefere gidiyorsun, helal kazançlarından alacaksın. Ömreye gidiyorsun, helal kazancından. Haca geliyorsun, helal kazançlarından. İlim talep etmeye gidiyorsun, helal kazançlarından alacaksın. Beraberinde almış olduğun azık helal olacak. Yediğin zaman içine sinecek. Kalbine inen bütün lokmalar, kalbine inen bütün lokmalar bu helaldir, helaldir diyerekten için hoş olaraktan yiyeceksin. Özellikle de sefere gittiğin zaman almış olduğun bu azık, bu azık çok helal olması gerekiyor. Evet, sefere giderken gene hakeza ailenin kalacak, çoluğun çocuğun kalacak, onların nefakasını da temin edeceksin. Onların nefakasını, onların yiyeceği ihtiyaçları da mutlaka temin edeceksin. Temin ettikten sonra, temin ettikten sonra sefere çıkacaksın. Adet ve usullerdendir bu. Onların rızıklarını beraber alırsan, annene babana vereceğin nefakalarını beraberlerine bıraktırmayacak olursan, onlara hürmette noksanlık yapmış olursun. Bu ise yapacağın seferin lezzetini ve tadını kaldırır. Çünkü senin sefere gideceğin elbette ki bir güzel bir uğur için sefere gidiyorsun. Ya hac için gidiyorsun, ya ziyaret için, ya ilim için, ya ömre için veyahut da herhangi bir hayırlı menfaatler için sefere gidiyorsun. Böyle bir seferi seçtiğin zaman da geriye kalanların hallerini elbette ki düşüneceksin. İslam dini ne kadar güzel adab ve usuller vermiş bizlere. Allah bunları bizlere yaşamayı nasip eylesin. Evet, üçüncüsü değerli kardeşlerim, ailesini, arkadaşlarını, dostlarını uğurlayacak.